Benim sana bir müjdem var. Nice vakittir hissederdim. Lakin emin olmadan sana söylemek istemedim. Gayrı eminim.
Hafsam. Yoksa sen...
Bamsı. Balamız olacak. Baba olacaksın.
Allah! Allah! Baba olacak! Balam olacak!
Bamsı dur, yıktın ortalığı.
Balam olacak! Hafsam, Hafsam, Hafsam. Şimdi sen karnında balamızı mı taşırsın? Karnında balamız mı vardır? Ah, Hafsam, ay Hafsam, Hafsam, Hafsam. Burada balamız mı vardır şimdi? Hafsa, balamızın sesi gelmez.
Bamsı, karnımdaki baladan ses gelir mi hiç?
Balacı, balacı, balacı. Hafsam, Hafsam kız mıdır er midir diyesin hele.
Doğmadan bilemem Bamsı.
Kime benzeyeceği Hafsa? Bana benzesin, bana benzesin. Dişi çıktığında et kemirsin, şorul şorul keçi sütü içsin. Hafsam, benim gibin olsun.
Tamam Bamsı, tamam. Haydi sen kaleye git. Artık beyi bekletmeyesin. Hem ben de Aslan Hatun'un yanına varacağım. Aramıza husumet girmesin. Haydi.
Tamam, tamam. Sen merak etmesin. Ben giderim. Sen merak etmesin. Giderim. Hafsam, balamız nasıl olacak acep? Böyle göğsü ateş parçası, saçları babası gibi aslan yeleli bir oğul mu? Yoksa anası gibi ceylan sekişli, kuzu bakışlı bir kız mı?
Bamsı, hadi. Haydi yolun açık olsun.
Giderim. Ya Allah!